Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 6. ünitemize dair enerji dönüşümleri ve çevre bilimlerinde çıkmış sorulara yönelik bir ders işleyeceğiz. Çıkmış sorularla ilgili özellikle çok fazla soru çeşidi var. Ancak geçmiş yıllardaki sınavlarda en çok çıkan soru tiplerine yönelik ben belirlediğim 8 tane soru var. 8 tane soru üzerinden hem size konuyu tekrar etmek hem de çıkmış soru tiplerini görmeniz açısından size yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci sorudan başlayacak olursak burada bir besin zincirinin canlıların birey sayılarını temsil eden tahta bloklarla dizilimini soruyor. Biz biliyoruz ki karasal ekosistemde ve aynı zamanda su ekosisteminde besin zincirleri var. Burada bir örnek verilmiş. Öncelikle besin zincirinde bilmeniz gereken ilk unsur adı üzerine bir besin zinciri, doğal olarak bir zincir halinde, halka halinde birbiriyle alakalı, birbiriyle beslenen canlıların oluşturduğu bir bütüncül sistem. Besin zincirinin ilk halkası her zaman üretici diye tabir ettiğimiz canlılardır. Üreticiler kimlerdir peki? Kendi besinini kendi üreten canlılardır. Yani kendi besinini kendi üretme olayına biz ne diyorduk? Fotosentez diyorduk. Fotosentez için de çeşitli gereklilikler vardı. Bu gereklilikleri düşünecek olursak fotosentez için birinci unsurumuz tabii ki de güneş ışığıdır. Yani güneş ışığının, güneş enerjisinin varlığından haberdar olmazsa bir canlı kendi besinini kendisi üretemez. Güneş ışığından aldığı bu enerjiyle, güneş ışığı enerjisi diyebiliriz buna. Bunu neye çeviriyor? Kendi besinini üretmeye çeviriyor. Yani bir diğer deyişle kimyasal enerjiye çevirmiş oluyor. Besin dediğim şey aslında bir kimyasal enerjidir ve burada aslında fotosentez aynı zamanda bir enerji dönüşümüdür. Bunu unutmayalım. Güneş enerjisini, güneş ışığı enerjisini kimyasal enerjiye çeviriyor. Şimdi bana soru olarak direkt şunu yönlendirebilirsiniz. Fotosentez deyince hocam illa güneş ışığı şart mı? Değil. Yapay ışık kaynağından sağlanan ışık enerjisini de kimyasal enerjiye çevirebiliyoruz. Yani biz yapay ışıkla da fotosentezi yapabiliyoruz, gerçekleştirebiliyoruz. Peki fotosentez yapan canlılar kimler? Birincisi klorofil denilen madde taşıyan, yani fotosentezde güneşten gelen ışığı soğurmaya yarayan, yeşil yapraklı bitkilerin oluşmasını sağlayan maddedir. Klorofil taşıyan canlılar. Bu klorofil taşıyan canlılar nelerdir? Öncelikle yeşil yapraklı bitkiler diyebiliriz. Yeşil yapraklı bitkiler. Bunun dışında başka kimlerden bahsedebiliriz? Klorofil taşıyan Bakteriler var arkadaşlar. Bakteriler. Yani mikroorganizmalar. Biz bu bakterilerin özel ismi siyanobakteridir. Siyanobakteri. Ve bunların dışında bir de mavi yeşil alg diye tabir ettiğimiz, mavi yeşil alg diye tabir ettiğimiz canlılar vardır. Bu canlılar tam bir bitki formunda değildir arkadaşlar. İnternete mavi yeşil alg yazdığınız zaman su yüzeylerinde suya ortalama mavi ve yeşil tonu kazandıran canlılardır ve güneş ışığından çok fazla faydalanırlar. Genel anlamda bu üç canlıları bilmeniz yeterlidir üreticiler anlamında. Şimdi soruya dönecek olursak, doğal olarak buradaki gördüğümüz ot bizim üreticimizdir. Peki üreticiler kendi besinini ürettikten sonra ne oluyor? Üretici bununla hayatına devam ettirirken bu üreticinin sahip olduğu besinden kaynaklanan enerjiden faydalanmak isteyen diğer canlılar var. Şu geriye kalan zincirlerdeki tüm canlıları da bizler ne diyoruz? Tüketiciler diyoruz. Tüketiciler. Yani bizim besin zincirimizin her zaman her koşulda ilk halkası üreticidir. Ondan sonraki diğer halkaların besin zincirinin tamamı tüketicilerdir. Ancak burada tüketicilerin beslenme türüne göre gruplara ayırmamız söz konusu. Bizler tüketicileri 3 gruba ayırabiliriz. 1. Otçullar. Otçullar adı üzerinde üreticilerle besleniyor aslında. Üreticilerle beslenir. O zaman yukarıya şöyle tekrar döndüğümüzde bizim buradaki çekirge dediğimiz kardeş ne durumdadır arkadaşlar? Üreticilerle beslenen birincil tüketicidir. Birincil tüketici. Yani besin zincirinin ikinci halkası birincil tüketici olarak isimlendirilir ve aynı zamanda beslenme tipine baktığımızda üreticilerle beslendiği için otçullar grubuna girer. Buradan sonra yukarıdaki çekirgeden beslenen kertenkele ve kertenkeleden beslenen yılan ise arkadaşlar ikincil tüketicilere girmektedir. Yani etçiller. Etçiller arkadaşlar adı üzerinde otçullarla beslenir. Buradaki otçullardan kastımız nedir? Otçul dediğimiz canlı bir hayvandır, bir ettir, bir diğer deyişle yani bir avdır. Bir de arkadaşlar beslenme tipinde hayatta kalabilmek için bu bir aynı zamanda adaptasyon da kabul edilir.
Canlının çene, diş ve sindirim sisteminin yapısı hem otçullarla beslenmeye hem de etçiller gibi beslenmeye uygun olduğunda, yani hem otla hem etle beslenen biz bu canlılara hepçiller diyoruz arkadaşlar. Hepçiller. Hepçiller diğer canlılara göre besin zincirinde ve besin ağlarında birden fazla besin zincirinin yapısına biz besin ağı diyoruz. Hepçiller bulunabilir. Bu besin zincirlerinde ikinci sıradaki çekirge ile üçüncü sıradaki kertenkele hepçil olabilir mi? Evet, olabilir. Ama buradaki baktığımız besin zincirinde kertenkele bir etçil görevi görmekte. Neden? Çünkü çekirgeyle besleniyor. Çekirge ise hepçil olmasına rağmen buradaki besin zincirinin içerisindeki görevi otçul olabilmektir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani biz besin zinciri içerisinde hepçil görebiliriz. Ama baktığımız besin zincirindeki konumu itibariyle otçul yönünü veya etçil yönünü de ele alabiliriz. Dedikten sonra artık soruya dönelim. Ne diyor? Bu besin zincirindeki canlıların yaşadıkları ortamdaki birey sayıları farklı boyutlardaki tahta bloklarla eşleştirilecektir. Bu blokların boyutları birey sayısını temsil etmektedir. Büyük olan bloklar birey sayısının çok, küçük olanlar ise birey sayısının az olduğunu göstermektedir. Şimdi şöyle düşünelim birey sayısı anlamında. Bir besin zincirinde besin zincirinin ilk halkası üretici olduğuna göre ve güneşten gelen enerjiyi besin enerjisine, yani kimyasal enerjiye çevirdiğine göre dünya ekosisteminin bütünsel olarak baktığımızda canlı sayısı anlamında en zengin ve en fazla canlı sayısına sahip olan bölüm üreticilerdir arkadaşlar. Bu nedenle tahta bloklarda en büyük olan blok ota denk gelmesi gerekmektedir. C şıkkında var, D şıkkında var. Doğal olarak Adana ve Bursa elendi. Daha sonra kademeli olarak ottan çekirgeye doğru bu bloğun küçülmesi, kertenkele ve yılana doğru gittikçe de bloğun en az boyuta doğru ulaşması gerekiyor. Bu kurala simetrik olarak ulaşan doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle.